Renault Master iki bin on iki model aracımın direksiyon hortumu patlamış. Direksiyonda ne kadar yağ varsa boşaldı. Nereden olduğunu ta- tahmin edebilir misiniz? Ben bile tahmin edemedim. Tekerleği söktük. Akısa gelen hortum patlamış. Tam, tam şurada arkadaşlar. Şurada altta elimi gördüğünüz yerde bir hortum var. Tam oradan patlamış. Direksiyon sertleşmiş. Şimdi ustam ona tamir edip takacağız. Yani öyle bir sorun olursa direksiyondan şey yapmayın. Direksiyon altında bir hortum geçiyor. Bağlantı hortumu. Oradan akıslara geliyor. Akısları da sürttüğünden dolayı aşınma yapıyor. Aşındığından boşalma yapıyor da yavaş yavaş boşalıyor. Bir altta da ıslatma varsa bilin ki oradandır. Başka bir yerden olmaz yani. Yani durduk yere şey sökmenize gerek yok. Direksiyon, direksiyonunuzu yani. En önemli lastiği tekerleği söktürün, ona bakın.